Bugün yirmi üç Kasım iki bin on iki tarihi. Öğretmenler Günü yirmi dört Kasım ama bir gün önce Adana Fen Lisesi'nde bugün kutlanıyor. Sebebi yarın cumartesi, fazla öğrenci veya öğretmen gelemez. Cuma'ya almışlar ve Cuma günü tören yapıldı. Tören bitiminde Fen Lisesi'nin bahçesini bu şekilde görüntüye aldım.
Yani biz bu olmasak olur mu hiç? Olmaz.
Nasılsınız?
Çok şükür vallahi iyiyiz. İzliyoruz Cezmi hocamızı.
Cezmi Hoca şu an yine öğretmenlik yapıyor mu?
Ee, ben yeni emekli oldum yirmi Temmuz'da, biliyor musun?
Ama yok şimdi ben orada gelemedim.
Ee, özelde çalışıyordum, yeni emekli oldum Temmuz'da.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. <laughs> Aydın hocam.
Evet, saygıdeğer Şeyda öğretmenim, merhaba, merhaba diyelim,
Mehmet nerede?
Çok şükür.
Merhabalar.
merhaba.
Ya bütün yaz
Nasılsınız efendim?
Sizleri görmek çok güzel.
gözlerimiz sizi aradı.
Öğrencilerin içinde olmak çok güzel. Fen Lisesi'nde havayı solumak tuhaf, farklı.
Teşekkür ederim yavrum.
Ee, şu an çok karışık duygular içindeyim. Birazcık da üz, biraz değil çok üzgünüm aslında. Kaybımızdan dolayı, öğrencimizin kaybından dolayı. Alper Özdil'i.
Aa, Alper, evet.
Ya ya o, o çok, çok derinden üzdü beni. İnşallah bir daha böyle haberler duymayız.
Şeyda hocam neyse.
İnşallah. Çok saygıdeğer Burhan Hocam, merhaba,
Güzel günlerde görüşmek üzere.
Merhaba, merhaba Cezmi Bey.
merhaba. Şükür kavuşturana diyelim. Bir yirmi dört Kasım diyoruz ama bugün yirmi üç Kasım biliyorsun.
Evet, öyle diyelim. Olsun ama o günün yerine geçen bir gün.
Şimdi Burhan Bey'in sesi burada yıllarca yankılandı hocam.
Heh.
Ne düşünüyorsun?
Çok mutluyum ve Alper'in e, ölümünü burada öğrendim ben. E, çok çok üzüldüm. Yani e, ta, ne diyeceğimi bilemiyorum. Nasıl bir ölüm, vakitsiz bir ölüm, çok çok üzücü bir olay. Ama her şey güzel. Gençlerin arasında, öğrencilerin arasında ve eski dostların arasında bulunmak çok güzel.
Bir edebiyatçı olarak hocam şöyle öğrenciler, öğretmenler veya en çok sevdiğim bir dörtlük veya bir beyit olabilir. Ne söyleyeceksin?
Ben evet Aziz Nesin'in, rahmetli Aziz Nesin'in öğretmenle ilgili bir şiirini çok seviyorum. Ey beni ben yapan öğretmenlerim, hatıranız önünde saygıyla eğilir, hiç el değmemiş dudaklarımla ellerinizden öperim, öperim, öperim.
Çok teşekkür ederim Burhan Bey hocam.
Günümüz kutlu olsun.